Tamam, geldi. Kadrolar direkt yukarı bakıyor zaten. Rakip takımın kadrosu da bu şekildeymiş. Tamam. Haydi bakalım maçımıza gidelim. Abi meşhur aşırtma gollerinden atsana. Ya Kaptan Turgut denk gelmiyor ya. Gelse. <laughs> Denk gelince zaten biliyorsun affetmiyorum. Kolay kolay. Ama her zaman da denk gelmiyor işte. Hele iki bin yirmi ikide oyun sıkıntılı. Biraz garantiye oynamaya çalıştığım için birçok şeyi de e, bertaraf ediyor. Yani yaptı, yapacağım ve yap, yapmak istediğim şeyleri yapamıyorsun. Çünkü oyun izin vermiyor. Rahat bir şekilde oynamamıza izin vermediği için maalesef. Cafu bindirdi sağdan. Güzel bir dudak uçuklatan orta golü getirebilir. Aynen. Aynen de öyle oldu. Golle başladık. Dudak uçuklatan ortamıza Romario. Yani kanat organizasyonu oynamayıp da bu kadar kanattan gol atan başka bir oyuncu da yoktur herhalde ya. Romario'ya attım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir şey demiyorum ya. Artık bir şey demiyorum. Biz de. Kaka kaçıyor. Romario kaleci çok iyi çıkarttı. Arka direğe gitti sanki. Beckham'dan iyi çalım. Yok abi sen Hamit Altıntop'un direkt videosunu izlemişsin demiş. Haha. <laughs> Kurdur. Harbiden ya. Abi yarın işim varsa yok ama yoruldum gerçekten arkadaşlar. Abi şu topu nasıl tutamıyorsun ya? Yarın da açarız ama canlı yayın arkadaşlar. Ama maç yapar mıyız bilmiyorum tabi. Yarın da canlı yayınımız olur inşallah.
Biz de Campbell. Bruno Fernandes. Makalele iyi araya girdi. Oğlum ne oluyor lan orada? Oğlum ne yapıyorsunuz? Oradan vursaydın be kardeşim keşke hareket yapacağını. Bence. Ya buradan değil tabii. Koulibaly çok hızlı ya. Koulibaly gerçekten bu oyunda çok iyi. Koulibaly'yi ben her zaman seviyorum. iki bin yirmi birde de. Oy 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 oy. Güzel bir dudak uçuklatan golü. Ramos mu, De Ligt mi? Bence De Ligt daha iyidir diye düşünüyorum. Ramos'un defansı biraz iyi değil gibi ya. Biraz da ağır kalıyor galiba. Özelliklerini incelemiştim. Oblak. Hüseyin Agay aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
There will be one minute added time.
Offside var mı? Ulan bir kere de rovaşata vur ya. Yarım voleye çık. Ne bileyim bir şeyler yap. Hep kafa vuruyor ya. Abi yarın video gelecek mi? Kayu kardeşim gelecek tabii inşallah. Ya sadece dün, e, gelmedi. O da, e, bütün gün iş yerinde olduğum için, e, yapamadık. Biz de. Ah be, bir aşırtma denedim ama biraz geç kaldık. Gerçi zor toptu ya. Abi oyuncular birbirine takılıyor ya. Kimdi o aşırtma gol isteyen? Kimdi o aşırtma gol isteyen? Kimdi o? <laughs> Lan oğlum top sende Roberto Carlos. Bak Bruno Fernandes iyi vurur. Oy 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 oy. Kaptan Turgut o zaman sana gelsin bu gol. <laughs> Bruno Fernandes iyi vurdu da kaleci iyi çıkarttı. Bak bak çok zor pozisyonda. Aha. Marquinhos bak nereye gitti şut.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Beckham. Romario. Campbell'ı geçemedik. Oy pası gördünüz mü? Gerrard'ın pasını gördünüz mü? Ee, çok güzel pas attı şey Gerrard. Makalele bugün çok kritik kritik şeylere rol rol aldı ya toplarda. Kaka Leita dört yaptı. Abi P E S iki bin on sekizdeki gibi attın abi demiş. Harika demiş. Eren Akbaş, Turk, Kaptan Turgut. Eyvallah kardeşim. Peki Cannavaro'ya bir dudak uçuklatan vurmamız var mı? Cannavaro'yla da atıyorduk lan az daha. <laughs> Cannavaro senin ne işin var orada ya? <laughs> Bak en iyi yorum bak. En iyi yorum. Kay, Kayo ne demiş bak. Abi oyunda oyuncu değil top çalım atıyor. Kayo adamsın. Doğru söylemiş. Direkten çıktı ha. Güzel orta sanki. Oğlum aynı pozisyon aynı direk ya. Dakikalar yetmiş altı. Bu maç güzel oldu ha. Campbell.
Bak şöyle topu biraz ayağınızdan açınca. Oğlum ne oluyor lan? Chiellini. yetmiş yaşındaki Chiellini. Ay. Güzel. <laughs> Engin Alakuş Mustafa Dizge ile harika maç başlığı videomuz kanala yükleniyor demiş. Güzel topuk pası. Hoca bir frikik versem mi? Yani bu maç bir de frikik golü atarsam zaten sezonun en iyi maçı olur.
Added minutes has been indicated.
Gol almaya çalıştım da hareket yapıp olmadı. Romario bu golü atarsam var ya, çok iyi çekti ya. Çok iyi çekti. Güzel maçtı. Kardeşim eline sağlık. Pek e, oynayamadın galiba. Yine de eline sağlık diyorum. Güzel bir maç oldu. İstatistiklere şöyle bir bakalım. Romario'nun maçıydı. E, gerçekten yedi de kurtarış varmış ha. yedi kurtarış. Bakalım maçın adamı kimmiş?
It is now time for our Please grab the tickets you were given when you were walking through the gates.
Tabii ki Romario. Güzel de bir aşırtma golü attı. Gerçekten. Ee,